Bu yıl 5-6 Aralık'ta Çırağan Sarayı'nda gerçekleşen İstanbul Ekonomi Zirvesi iş dünyası ve teknolojinin de kesişim noktalarını ele alıyor ve geleceğe yön veren de yenilikleri gündeme getiriyor. Şimdi zirvenin en önemli katılımcılarından bir tanesi de Sanofi'nin Global Yapay Zeka ve Veri Başkanı Kaoutar ve Sanofi Avrasya Bölge Başkanı Cem Öztürk ve şu anda her ikisi de konuğum. Hoş geldiniz diyeyim ve de ilk olarak Cem Bey'e sorayım. Cem Bey, bu nereden çıktı? Yapay zeka çok konuşuluyor. Şu günlerde bütün dünyanın gündeminde büyük bir devrimin eşiğindeyiz. Siz bu toplantıya, zirveye hangi açıdan katılıyorsunuz acaba?
Her şeyden önce çok teşekkür ederim. Burada sizlerle beraber olmak benim açımdan çok keyifli. Şöyle söyleyeyim, İstanbul Ekonomi Zirvesi yaklaşık 8 yıldır yapılıyor ve her bakımdan birçok konuyu ele aldı şimdiye kadar. Benim gördüklerim arasında sürdürülebilirlik, akıllı şehirler, bu senede dijital yapılanma ve AI teknolojilerini konu alan bir yapı içerisinde. Biz de Sanofi olarak tüm dünyada birinci immünolojik şirketi olmak istediğimizi dile getirdik birçok kere ve bunu da AI ile birlikte destekleyeceğimizi söyledik. Şu anda sektörümüze bakarsanız sektörde eskiden birçok birleşme görürdük. Sanofi'de birleşmelerle büyüyen şirket. Ama son dönemki satın almalara ve birleşmelere baktığımız zaman ilaç şirketleriyle yapay zeka şirketlerinin birleştiğini ve bu anlamda bu birliktelikten bir güç doğurtarak aynı şekilde gelişim gösterme açısından büyük bir aşama kaydettiğini görüyoruz. Ben de böyle bir oluşumun içerisinde yer almak, Sanofi olarak yaptığımız şeyleri birazcık aktarmak, hem dünyada hem de Türkiye'de çok önemli adımlar attık. Bunları paylaşmak istedim. İnşallah çok verimli bir toplantı olur diye düşünüyorum.
I would like to ask a question. AI and pharma, two buzzwords of the decade. What kind of benefits AI will serve to improve or prolong human life?
So we have, for all healthcare and pharma ambition, a bold ambition. You know, today from discovery to therapy, it takes a little bit 15 years, 20 years to have a treatment in the pharma. One of the big ambition where we think AI will really help and accelerate, it's first to reduce this distance between treatment and patients. So basically, one of the bold ambitions to halve this time, to move from 15 years to 8 years, or why not 5 years? That's first. The second thing, it's also to make the patient's life easier with AI. Today, some patients, or most of them, they don't feel themselves supported in day-to-day life. So having, for example, digital apps based on AI, personalized, customized to their purpose, to their life, to their body, to their DNA. So it's something that will be really helpful, and they will feel themselves really supported day to day, from the hour when they wake up to the end of the day. So that's really another thing very important. The other one, it's really about information.
Sometimes, and or I would say most of the time, they have treatment, they have drugs, and they know, okay, when they can take it, why and how. But on a day to day, they don't have how it moves, how their lives will be improved. And to have information also, it's really important for them. So it's about to have access to treatment, but also to have information and to be supported. So that's where we think that AI will be really helpful for patients and in domain of healthcare and pharma domain.
Kaoutar, can you please give us some examples? How was AI and data tangibly changed the way you discover drugs or treat patients?
Yes, for example, drugs is based on molecules. So we have small molecules, large molecules, it's more complicated. So today we see that 70% of small molecules found by AI. So that's a huge movement on the domain. But also it helps to discover large molecule, new molecule that human, by mixing things, they can't really imagine that can be the next treatment for patients, for some treatment. So that's also a new way. The other thing also, it's about to repurpose the molecules. Today, we know that we have some molecules destined to some disease, some treatment, but AI can help to repurpose those molecules, the same molecules for another disease, for another treatment. And that's really helpful because once this molecule was already validated by regulation, so it will accelerate to have it in the market for patients. That's, I would say, from a molecule and drug discovery part. The other thing, it's about clinical trial. You know, once you have the molecule, what are the right patients to validate this molecule? So today we are moving from the approach about having a global approach for patients to a really customized approach for patients. The other one, it's about digital approach, having apps that tell the patients, okay, when you can take the drug, what quantity you have, or even to discover new disease. And then it tell you, okay, I think you need to go to see this doctor or this HCP because it will be better to find maybe what's the issue that you have for your health. And we see that it's already available to the market today. Now what you want is really to accelerate it, to be accessible for everyone, for every patient in the world.
I have one more question. What role does data play in driving strategic decisions within your company, your ways of work, and how has AI in change this process?
The data is the fuel. So AI, it's not so magic. Without data, you can't have any AI algorithm works, because basically how it works, it's like our brain will process huge amount on the data in real time and give insight. That's the work of AI. But without data, You can do that. So really it's the fuel, and the goal is to have a lot of data, not about the volume, but about the quality and diversity of data to represent, I will say, unrepresented patients in this domain will help to have customized approach for patients. So that's how we are working on that. But also it works not only in terms of research, but also in supply chain to accelerate the production of the molecule, the yield optimization, but also for people, employee, to feel themselves that they are part of this journey and they are working for purpose, which is the patients. So that's how we are using data from really research, development, manufacturing, supply chain, commercial, and also corporate function.
Cem Bey, Sanofi'nin bu küresel inovasyon girişimcilik yaklaşımının Türkiye'deki ekosisteme sizce yansımaları ne olur? Ya da neyi planlıyorsunuz, neyi hedefliyorsunuz acaba?
Bizim esasında peşinde koştuğumuz hedef çok net ve belli. İnsan hayatını iyileştirmek, insan hayatını uzatmak, bu dünyayı daha sağlıklı, sağlığa erişimin olduğu daha güzel bir dünya haline getirebilmek. Bu yüzden mottomuzu bilimin mucizelerinin peşinde koşmak ve bunları insanlara ulaştırmak olarak özetliyoruz kısaca. Sanofi yaklaşık olarak 44 milyar euroluk bir ciro yapan bir şirket ve her yıl yaklaşık bütün cirosunun %15'ini araştırma ve geliştirmeye ayırıyor. Bu araştırma geliştirmeye ayırırken biraz evvel Kaoutar biraz bahsetti. İlacın gelişim süresi gerçekten uzun ve yaptığımız harcamaları göz önüne alırsak bir ilacın maliyeti yaklaşık 1 milyar euro ile 20 milyar euro arasında değişiyor. Yani burada yapay zekanın kullanımı, yapay zekanın bize olabilecek olan katkısı, bir taraftan bu süreyi kısaltma, bir taraftan maliyetleri azaltma ve ilacı daha erişilebilir hale getirme açısından çok çok önemli. Dünyadaki ilaç gelişimine baktığımız zaman tüm dünyayı ele aldığımızda FDA'den onay almış olan ilaç listesini ele aldığımızda yaklaşık 100 ilaçtan son 3 yıl içerisinde sadece %32'si büyük Phoenix dediğimiz ilaç şirketleri tarafından geliştirildi. Diğer kısımları daha küçük şirketler ve startuplardan esasında oluştu. Bu bağlamda baktığımızda bizim amaçladığımız şeylerden bir tanesi de Türkiye'de biraz bu ekosistemi de kurmak ve katkıda bulunmak. Şunu söyleyebilirim, Covid sağlık okuryazarlığını bir anda artırırken bir taraftan da sağlık bilincinin artmasına da çok faydalı oldu ve hepimizin de biraz gözünü açtı diyebilirim. Startupların önemini biraz daha hatırladık. Çünkü Covid döneminde ihtiyacımız olan buluş daha çok startuplardan geldi. Hatta bunların bir tanesi de gurur duyulacak şekilde iki Türk tarafından gerçekleştirildi ama Türkiye'den çıkmadı maalesef.
Biz de şunu amaçladık. Dedik ki Türkiye'de bu ekosistemi neden oluşturmayalım? Neden Türkiye'nin bir Silikon Vadisi olmasın? Çünkü yeterli derecede ekspertizimiz var, harika beyinlerimiz var ve esasında baktığımızda çok sağlam bir database'imiz var Türkiye'de kullanabileceğimiz. Ülkemizde bulunan e-nabız sistemi, bütün datanın oluşumu vesaire, bunlar dünyanın birçok ülkesinde yok. Dedik ki startuplara yardımcı olalım. Biz bunları kuluçka merkezine alabilir miyiz? Kendi başımıza başladık ilk başta. Ve ardından inanılmayacak bir şekilde son 4 yıl içerisinde ciddi bir şekilde bir ekosistem oluşmaya başladı. İlk önce Lokman Hekim Üniversitesi geldi. Dedi ki startuplar benim laboratuvarlarımı kullanabilirler. TT Venture Capital geldi. Ben dedi bu startuplara yatırımda bulunabilirim. İstanbul Teknopark geldi. Ben bu startuplara yer verebilirim. Yavaş yavaş bu ekosistem oluşmaya başladı ve biz birçok yerden, birçok farklı şirketten teklifler de almaya başladık. Şu anda yaklaşık son 4 sene içerisinde biz 300 başvuru aldık. Çok ciddi bir rakam bu. Bu startupların 5 tanesiyle çalışıyoruz. Her sene 5 tanesi Fransa'da olan Vivatech'e götürüyoruz. Onlara sunum yaptırtıyoruz. Sermaye bulmalarını sağlıyoruz. Geçen hafta bir tanesi tekrardan 1 milyon dolarlık bir sermaye aldı. Yatırımlarına devam ediyor. %80'i aktif hale gelmeye başladı. Cidden ekosistemin oluşması açısından bizlere düşen sorumluluk çok çok önemli. Yani sadece ilaç üretimi, sadece ilaç geliştirme değil, aynı zamanda bu ekosistemi de Türkiye'de oluşturabilirsek çok başarılı işler yapacağımıza inanıyorum.
I have one last question to Kaoutar. As someone leading AI in a top pharma company, what's your top priority to ensure that AI adoption brings meaningful and measurable outcomes in healthcare?
It's about be really patient-centric. We are working for patients. We want, if we can, half time from discovery to therapy. That's, I will say, the main objective for me, for my team, for the company. It's for humanity. Imagine tomorrow we have an algorithm who can help people with cancer to be really specialized for this person, because the cells are not the same, the DNA is not the same with everyone. Really to have customized approach for patients, one patient, not a global approach, and in a close time. So halving in 5 years, we can have that in the market available for everyone. Imagine all the life that we can help and where we can be as I will say, company, but also as a people and as a humanity. So that's, I would say, a dream that we can see with AI, it will be a reality.
Thank you very much for joining us, dear Kaoutar. Thank you very much. Cem Bey, size de çok teşekkür ederim. Gerçekten çok heyecan verici. Yani bütün dünya bunu konuşurken Türkiye'de de sizin hem bir Ar-Ge anlamında hem de bütün bu toplantılarda bu vizyonunuzu paylaşmanızı ben çok önemsiyorum ve de çok umut doluyorum. Yani Türkiye'de hani bütün bu dünyadaki gelişimden kopmadığımızı hissediyorum. Çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için. İyi günler diliyorum.
Bizler teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Thank you.